Polymera M S, M S polimer esaslı likit membran. Yapılarda kullanılan su yalıtım malzemeleri farklı özelliklere sahiptir. Etkili bir su yalıtımı için çoğu zaman birçok ürünü bir arada kullanmak gerekebilir. Bununla beraber geleneksel su yalıtım malzemelerinin önemli bir kısmı ıslak ya da nemli yüzeylerde kullanılamaz. Havaların düzelmesini ve yüzeyin kurumasını beklemek gerekir. Bu durum zaman kaybına ve projede gecikmelere yol açar. Astarsız her türlü yüzeye mükemmel yapışma sağlayacak yüksek elastikiyet özelliklerine sahip tek bir su yalıtım malzemesi her uygulamacının hayalidir. Polymera M S, yeni nesil M S polimer esaslı bir kaplama ve su yalıtım malzemesidir. Japon Kaneka firması tarafından geliştirilen M S polimer teknolojisi, poliüretan, silikon, bitüm veya çimento akrilik esaslı ürünlerin her birinin en yüksek performanslı özelliklerini bir arada sunar. Bu teknoloji Türkiye'de ilk kez FİXA tarafından kullanılmıştır. İlk üretildiği yıl, yılın en iyi su yalıtım malzemesi seçilmiştir. Polymera M S, yüksek teknoloji ürünü yarı akışkan veya akışkan sıvı formda tek bileşenli ve kullanıma hazır bir kaplama ve su yalıtım malzemesidir. Her türlü yüzeye yapışma özelliğiyle farklı malzeme geçişlerinde yalıtım sorununu kolayca çözer. Yatay ve düşey eğimli yüzeylerin su yalıtımında ve tamirinde kullanılır. Çatlakları kapatma ve köprüleme özelliği vardır. Polymera M S, nemli yüzeylere mükemmel yapıştığından yağmurlu mevsimlerde bile rahatlıkla kullanılabilir. Astar kullanarak ıslak yüzeylere dahi uygulanabilir. Esnekliği sayesinde binanın hareket etmesiyle oluşan ve büyüyen çatlaklarda ve birleşim yerlerinde elastikiyetini korur. Mükemmel geri toplama özelliğine sahiptir. yüzde yüz elastomerik yapıdadır. Kürlenme sonrasında çok düşük sıcaklıklarda bile elastikliğini korur. Spatula, mala, tarak ya da ruloyla kolaylıkla uygulanır, ek yeri oluşturmaz. Polymera M S U V dayanımlıdır. Çatlama, hacim kaybı, sararma ve akma yapmaz. U V dayanımı dış mekan uygulamalarında son derece önemlidir. Solvent ve izosyanat içermez. Bu sayede iç mekanlarda olduğu kadar içme suyu temasında da güvenle kullanılabilir. Düşük uçucu organik bileşen değerlerinden dolayı insan sağlığına zararı yoktur. Arzu edilirse üzeri ayrıca boyanabilir. Üzeri kumlanarak seramik altı su yalıtım malzemesi olarak kullanılabilir.
Polymera M S, M S polimer esaslı likit membran, iç ve dış mekanlarda, düşey ve yüksek eğimli yüzeylerin su yalıtımı, esnek yapıştırılması ve lokal tamirinde kullanılır. Polymera M S iki ayrı viskozitede sunulmaktadır. Orta viskoziteli olan Polymera M S, M S polimer esaslı likit membran beş milimetreye kadar çatlakların doldurulması ve köprülenmesinde, yüksek viskoziteli olan Polymera M S, M S polimer esaslı akışkan likit membran ise üç milimetreye kadar olan çatlakların köprülenmesinde ve iki milimetreye kadar olan çatlakların doldurulmasında kullanılır. Polymera M S, su yalıtımı gerektiren balkon, teras veya eğimli çatılarda, baca, havalandırma ve ışık kubbelerinin birleşim yerlerinde, banyo ve mutfak gibi ıslak hacimlerde kullanıma uygundur. Perde, garaj, bodrum gibi toprak seviyesi altında kalan yerlerde, beton, metal, doğal taş, seramik, tahta, cam gibi farklı yüzeylerin üzerinde ve birleşim yerlerinde kullanılabilir. Havalandırma kanalları ve klima imalat ve montajında kullanılır. Uygulama yüzeyi toz, yağ, katran, zift, boya, silikon, kür malzemesi, deterjan ve kalıp yağları gibi malzemelerden temizlenmiş olmalıdır. Betonun zayıf kısımları tamir edilir. Polymera M S kullanıma hazırdır. Haricen herhangi bir madde katmayınız ve seyreltmeyiniz. Kullanım öncesi karıştırınız. Özel alüminyum ambalajın üst köşesinden makasla üçgen şeklinde düzgünce keserek doğrudan yüzeye dökünüz. Spatula, düz veya taraklı malayla uygulama yapılır. Polymera M S tamirat ya da yapıştırma amaçlı kullanılacaksa tek kat uygulanabilir. İkinci kat uygulanmadan altı ila on iki saat beklenmesi gereklidir. İlk kat üzerinde yürünebilecek hale geldiği zaman ikinci kat uygulanabilir. Uygulama alanının sınırlarında düzgün bir sonlanma isteniyorsa belirlenen alan maskeleme bantıyla çevrilebilir. Maskeleme bantı uygulamadan en fazla beş dakika sonra sökülmelidir.